Bak Mevla'nın dostları öyledir ki onları tanımadan, onlara dost olmadan Mevla'ya dost olamayız ey Müslümanlar. Bunu bilelim. Mevla'nın Celle Celal bizi sevmesi için, Rabbimizin bize tamam kulum sen benim sevgili kulumsun demesi için evvela onun dostlarıyla bir ünsiyetimiz olması lazım. Biz bu evliyaların kıymetini henüz hayattayken bilmeliyiz. Onları görmek şerefi bizlere nasip olacaksa bunu gerekirse at sırtında, gerekirse sürünerek ki imkanlarımız son derece efendim mümkün ve geniş elhamdülillah. Mümtaz nimetler, müzeyyen nimetler var cemaat-i müslümin. Çıkabiliriz, bir uçağa atlayıp gidebiliriz. Veya otobüs yolculuğuyla Mevla'nın dostlarını, hayatta olanları ziyaret edebiliriz. Ya Rabbi sen bizlere dostlarının muhabbetini ihsan eyle. Bak Mevla'nın dostları öyledir ki onları tanımadan, onlara dost olmadan Mevla'ya dost olamayız ey Müslümanlar. Bunu bilelim. Mevla'nın Celle Celal bizi sevmesi için, Rabbimizin bize tamam kulum sen benim sevgili kulumsun demesi için evvela onun dostlarıyla bir ünsiyetimiz olması lazım. Yoksa namahremi mahrem etmezler. Mahrem olmak istiyorsan onunla mahrem olanla mahrem olacaksın. Evvela bir tanışacaksın, sevileceksin. Sonra seni arz etsinler filanca ya Rabbi diye. Bir duasını alasın. Mübarek Muhammed Konyevi Hazretleri rahmetullahi aleyh tabi 4-5 yaşlarında efendim Kur'an-ı Kerim'i hatmediyorlar. Ulûm-u Şeriye'yi erken yaşta almaya başlıyorlar. Etrafındakiler hep aman öğretmen olsun, aman mühendis olsun filan diye böyle istekler tabi sunuyorlar. O mübarek zat da bu zekasını, bu efendim Cenab-ı Hakk'ın kendisine ikram eylediği son derece üstün halleri ilim medresesine giriyor ve orada sarf ediyor. Bir netice büyük bir alim oluyor. Ve efendim zamanın yine Allah dostlarından Ferhendi Hazretleri Kuddise Sırruhu kendisine kızını veriyor. Kızıyla nikahlıyor. Oradan çıkıyor, efendim manevi işaret üzere menzile geliyor. Menzilde o zaman Muhammed Raşid Erol Hazretleri rahmetullahi teala aleyh var. 20 sene o mübarek zatın, Zat-ı muhteremin, yani şimdiki Abdülbaki Hazretlerinin Kuddise Sırruhu şeyhi olan Muhammed Raşid Hazretlerinin huzurunda 20 sene kalıyor cemaat-i Müslüman. Hem büyük alim. Alime öyle hizmet ettirmek zor iştir ha.
İmam-ı Taftazani Hazretleri büyük hem alim hem evliya. O gitti bir tekkeye, ona verdiler vazife. Efendim 10 sene 20 sene habire ne yapıyor? Temizlik yapıyor, helaları temizliyor, yıkıyor filan. Şeytan ona geldi, dedi ki ya ne yapıyorsun dedi ya. Sen bu kadar yüce mertebeler sahibi olmuş, gavs olacak derecede adamsın. Bir çıksan yüzlerce mürit toplarsın dedi ya. Burada dedi ne uğraşıyorsun halen helal yıkamakla, bahçe süpürmekle filan. Git dedi tekkeni kur. Şeytan boş durmaz. Evliyayla bin defa uğraşır. Seninle bir defa uğraşır. Seninle fazla mesaisi yoktur. Büyüklerle büyük uğraşır şeytan. Allah şerrinden hepimizi korusun. Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Efendim ne dedi? Kes dedi vesveseni, yoksa dedi sakalımla buraları yıkarım şimdi dedi. Nefs-i emmareyi böyle eziyorlar tabi. Mübarek hiçbirine aldırış etmedi. 20 sene orada kaldı. Sonra gelince ne dedi? Manevi işaret üzere kendisine vazife verildi. Konya'ya gideceksin, orada hizmet edeceksin. Ne gibi? Ali Semerkandi Hazretleri'ni duydunuz mu? Ali Semerkandi. Nerede? Ben de yeni öğrendim. Dün kabri şerifini ziyaret etmek nasip oldu. Yaşadıkça her gün, her saat bir şey öğreniyoruz. Cenab-ı Hak faydalı şeyler öğrenmeyi nasip eylesin. Faydasızları ne yapacağız cemaat?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.